Şurada. Oh, vallahi korkuyorum ya. Aa, çok korkuyorum. Düşüyordum. Düzeltmemiz lazım veya başka yere taşımamız lazım gibi gelmeye başladı hissediyorum.
Sen kahin misin?
Hepinize arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta üçüncü bölüme devam ediyoruz. Minecraft'ta e, tek bloktan bütün her şey çıkıyor. Devam ediyoruz. E, geçen bölüm e, dördün, yok, e, üçüncü mağaralar biyomunda kalmıştık en son. Ve Kızıltaş gelmişti son zamanlar sonlarda. Ve ben hemen demir kazmayı yaptım. Ya sanırım yapmışım yanlış hatırlamıyorsam. E, kazmaya devam edelim. Bu arada beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı aynı şekilde olmayı unutmayın. Ve şu an toplayalım mı? Çok hızlı konuştum ya, çok hızlı konuştum ya. Oh, biraz nefes alayım, tamam. Go, sıkıntı yok, sıkıntı yok, go. Şimdi şunları toplayalım. Topla bunları. Hemen sonra geri yapalım. E, bugün ne yapacağız? Bugün yine aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle şunları çapa ver basana. Sandıkları buraya taşımıştık zaten geçen bölüm hatırlarsınız arkadaşlar. Bu arada geçen bölümü izlemediyseniz kanaldan onları da izleyebilirsiniz. Şunları tamam. Buraya da koyduk. Bunları buraya doğru yerleştirelim. At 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 at. Şimdi şunu ver. Evet. Şimdi kazmaya devam edelim. Bir de geçen bölüm hayvanları şu şekilde ayırmıştık. Ha, tavuk. Ee, video editlerken baktım arkadaşlar. Ee, ben domuzu bir yerde var, bir, bir yerden sonra domuz yok. Ben geçen videoda şey demişim. Ee, domuz ben öldürdüm demişim ama sanırım ben öldürmedim domuzu. Artık yapacak bir şey yok. Zaten bu kaç oldu bilmiyorum. Aha diamond. Aha diamond diamond diamond. Ama bir tık oyunun sesini açayım bence arkadaşlar. Hemen geliyor. Evet geldim ha. Diamond'ı kazalım. Zıng. Bir tane ezden. Aha sandık yine. Güzel. Tamam. E zaten önceden şeyi vardı. Ee, bir tane vardı. Dışında kazalım. Var yine sandık. Oy, altın elma çok güzel. Çok güzel abi. Allah onu onu kırma. Bir tık korkuyorum mağaralar deyince aklınıza, çünkü zaten hepinizin dediğim gibi örümcek, creeper falan da filan zart zurt geliyor. Bir dakika, şunu da ver. Onu da ver bana. Şu pişirmeyi atacağım. Ee, bir de bir tık sanki sandık düzeni yapmam gerekiyor artık sanki. Öyle bir gibi geldi bana, hissettim ama hadi bakalım. Şimdi bir dakika, şunları at. Var mı başka yok. Var mı başka yok. Tamam. Şimdi hızlı bir şekilde ben bu şuraları hızlandırma bir görüyoruz arkadaşlar. Ben şu sandık şeylerini halledeyim.
Fıtı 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 fıtı. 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 Fıtı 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 fıtı.
Hallettim. Oo, güzel bir fidan daha düşmüş. Şurayı bir tık aslında büyüteceğim bir saniye dur. Ee, şunları atalım, bunlar pişsin. Bu arada yemek ufaktan acıkmaya artık başladık. Ee, o yüzden şöyle bir şey yapacağım. İnekler, inek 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 inek. Gelin bakalım. Sen bir.
Sen de bir buraya bakalım. Tamam, seni tam veremem sana. Siz de bir yiyin bakalım. Afiyet olsun kardeşim. Ama yapacak bir şey yok. Sen aç kaldın. Yapacak bir şey yok. Ee, bir dahakine sana yediririz. Şimdi benim açlığımı şunlarla gidereyim artık. Başka yapacak bir şey yok. Sen olmuşsundur. Bunu ver. Şunu da yiyelim. Ve kazmaya devam edelim. Hadi bakalım, let's go.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Kazma kırıldı. Demir kazmaya devam edeceğim. Aslında demir kazmaya devam etmesem mi ya? Dur, aa, demir çıkıyor ama. Bir dakika, kaç tane demirimiz var? Ee, demir sekiz tane var. on oldu. Şimdi buradan bir tane daha geldi. İnşallah şu an kam- e, sarsılmıyordur kamera. Şunu da at. Bunu da buraya at. Ee, bir dakika, ne yapacaktım ben? Şunları at. Şunu at, şunu at. Bunu ver tabi. Bunu da at. Ee, heh, kazma yapacaktım. Ver. Şundan iki tane çubuk. Aynen, iki tane çubuk ver ya. Crafting table. Şu tarım yerini ve ağaç yerini bir tık sanki düzeltmemiz lazım veya başka yere taşımamız lazım gibi gelmeye başladı hissediyorum.
Sen kahin misin?
Aa, çok fazla oldu şey oldu. Nereye koyacağım ben bunları? Heh. Yine devam edelim. Yine kazmaya devam edelim bakalım.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Gece oldu. Hemen şöyle yat-, yatalım. Ee, biraz aslında biraz şu uzaklaştırsam hani ağaç yerini veya tarım yerini bir yere yapsam mı diye düşünüyorum acaba blok. Allah, işte bundan bahsediyordum ben de. Bundan bahsediyorum. Creeper falan gelebilir yani, ondan korkuyorum. Yani şu anda zombi çıktı zaman ufaktan gelmeye başlarlar. Şöyle uzak uzak yapayım. Ay, bir tane daha elmas. Şu elmasları alayım ben de, ne olur ne olmaz. Şöyle uzak uzak kazıyım. Şimdi bir dakika. Yine ben saçma sapan işlere, saçma sapan demeyeyim de bir işlere girişeceğim. Bir dakika. Şunları yine at buraya. Bunlar tabi. Şu değerli eşyaları buraya atalım. Daha ölmeyelim sonra. Kömürü de atalım. Demiri de atalım buraya. Ver onu. Demiri de atalım buraya. Oradaki eller aa varmış, orada olmamış. Neyse ya, tamam dur. Bırakalım bunu buraya. Şimdi blok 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 blok. Bu var, bu var, bu var. Bu bunları şey yapacak, kullanacağız. Tamam. Bunları şöyle koy. Böyle, bunu da böyle. Tamam. Ee, ne kadar bloğumuz oldu bir dakika.
Tamam. Şöyle en azından biraz da olsa uzaklaşsam. Oraya hayvanları götürmeyeyim. Ağaç yerini yapayım oraya. Ağaç yerini aynen. Uzaklaştır, uzaklaştır, uzaklaştır. Koş, koş, koş. Sonra buraları zaten dediğim gibi değiştiririz. Yani çoktan aman onu değil ha. Yapayım. Tamam ya, bu kadar uzaklık yeter. Şöyle. Blok ettiği kadar. Şöyle götür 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 götür. Bir tek büyük yapmak istiyorum çünkü odun sıkıntımız hiç kalmasın. Aynen, hiç kalmaması için yapıyorum. Dönelim artık buradan. Ben şurayı hemen hızlandırma olarak yine görün siz bakalım. Let's go.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı fıtı.
Evet, burayı birleştirdik. Güzel. Şimdi kırk dokuz tane acaba başka? İlla verir ya toprak. Başka toprak verir mi acaba, onu düşünüyorum. Hani tarıma da kalsın. Abi çok korkuyorum ya. Aa çok korkuyorum. Düşüyorum. İşte bundan çok korkuyorum işte arkadaşlar. Aa. Granit dur. Yine ben şurayı bloğum yettiği kadar doldurayım. Hadi bakalım.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Ah be, son bir yer boş kaldı arkadaşlar ya. Allah düşüyordum. Burayı tekli yapmayalım. Pardon. Burayı üçlü yaparız. Şimdi başka toprak yok zaten değil mi? Ee, bunu buraya atalım. Ağaç çıkmış bu arada. Ağacı eksik etmeyelim. Sürekli toplayalım çünkü lazım olacak bize. Hemen şu ağacı kırıyorum. Kır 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 kır. Kır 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 kardeşim. Tamam. Evet, yine devam edelim, hadi bakalım.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Arkadaşlar acaba toprak gelecek mi ya başka, ondan ben şüpheleniyorum. Acaba gelecek mi toprak ya da gelmeyecek mi? Gerçekten tırsıyorum artık. Mağaradan ne zaman acaba kurtulacağız, mağara biyomundan ya? Çünkü böyle olmaz bu.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Bu arada koyunların yünleri çıkmıyor çünkü. Dur bir dakika, şuraya bir halı koyacağım ikisine de. Ver şu halıları. Şu crafting table'da buraya bir tane koyalım ya. Aynen, ver bir tane. Kafam karıştı, bir dakika. Heh, tamam. Buradan çıkart. Şurada. Uf, vallahi yoruldum ya. Bu ne arkadaşlar ya, yeter be. Ben ah, tamam çıkmadı ya. Şimdi yine kazmaya devam edelim bakalım. Ama kazmadan önce tabi şuraları alalım. Hadi bakalım.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı.
Bence artık şey yapalım ya, demir kazmaya geçelim arkadaşlar. Yani benim düşüncem artık demir kazmaya geçelim. Bu kırılsın be.
Kırıl bakalım. Demir de bayağı çıkıyor bu arada, güzel. Sadece bir tane zombi çıktı sadece. İş yapar. Ah tamam. Ay korktum lan, neden korktum ben? Neyse. Bir dakika. Bunları oraya atma tabii. Onu oraya atma. Bunları buraya, bunu buraya, bunu buraya. Buradan bunu, bunu al, bunu al. Buradan bunu ver. Bunu koy. Bir tane daha şey yapacağım. Hatta biraz yapayım. Allah'ın aşkına. Şuraya bir tane crafting table at. Allah'ım savaş yaptım. Savaştım resmen Allah'ım. Şunu da şuraya koy. Şöyle iki üç tane yapalım işte ya. Nasıl yapacağız onu? Aha yaptım. Güzel. Bunu da buraya. Bunu açılmaz ki oradan o. Bunu da buraya. Güzel. Tamam. Şimdi buradan pay ettirelim. Sana bu. Sana bir tane. Sana bu. Sana da bu kardeşim. Yapacak bir şey yok. Kardeş payı mı diyelim. Ee, bir dakika. Bunu at, bunu at. Sonra bunu at. Halının, halıyı da buraya. Bunları buraya, buraya, buraya. Onu buraya değil. Bunu buraya. Onları. Evet. Tamam. Devam edelim yine kazmaya arkadaşlar. Ama bu arada elmamızı yiyelim mi? Toprak ama çıkmıyor. Toprak çıkmıyor. Biraz canımı sıkmaya ve korkutmaya başlıyor beni ama mağaradan sonra çıkar bence ya. Böyle seri seri kazıyoruz. Şöyle biraz uzak kalayım. Seri seri kazıyoruz. Korkmaya başladım. Bir de meşale atmamız lazım artık şuralara bir yerlere. Çünkü karanlık oldum. Karanlık olmaya başladı buralar. Şöyle hadi bakalım. Go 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 kır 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 kır. Ben biraz da yine aynı şekilde kırayım. Sen devam ederiz. Aha slime lan. Güzel abi. Gel gel gel. Güzel iki tane slime. Güzel abi. Yine devam edelim. Aha örümcek geldi. Güzel. İşte bak. Korkum. Bunlardan. Bir uzaktan uzaktan kazalım da. Gerçekten burada çıkmıyor. Harbi harbi çıkmıyor. Aha bir tane daha elmas. Onu da alırım abi. Affetme, onu da alırım.
Yine bırakalım bunları. Şimdi bir dakika. Biz bu sefer uyumayacağım, bir dakika. Uyumayacağım, uyumayacağım bu sefer. Ee, bunu at, bunu atma. Dur, bunu atma. Bunu at, bunu at. Şunları buraya atalım. Şuradan da sanırım aynen. Bunu at buraya. Bunu da at buraya. Senden biraz kömür alacağım. Eyvallah. Benden de burada üç tane alayım. Tamam. Ee, meşale yapalım. Çünkü aynen. Bir yere zaten şey yaparız arkadaşlar. Ee, aynen oraya tam güzel koymam güzel oldu. Söyleyin adını ya. Unuttum. Ee, de, ah, canavarların çıkması için ışıksız bir yer yaparız. Korkuyorum buradan giderken arkadaşlar, böyle olmaz ya. Buraya bir çit atarız. Hatta bu sefer uyumayalım, hem belki canavarlar falan çıkar. Uyumayalım bir. Verin bak. Aa bak zaten çit bak orada çıktılar. Ee, ne yapacaktım? Bir dakika. Çit yapalım. Yani boş geçmesin. Çitler ama tek renk çit olsun ya. Aynen. Ver ona da tek renk çit, çit olsun. Shop. Tınk. Hop. Tamam. Bu yetmez yüksek ihtimalle ama olsun. Ama dur, bir tık yapmamız lazım değil mi bizim? Aynen. Şimdi bir dakika, şunu öldüreceğim. Bakın şimdi. O zınk. Smoke evet. <laughs> Güzel güzel. Sıkıntı yok. <laughs> Bakayım. Orada spawn oldular sadece. Tamam bir uyuyalım. Bir uyuyalım uyuyalım uyuyalım. Bu arada çok yorgunum bu arada ya. Acayip yorgunum. Şurada şunu kıralım orada. Bunu kır. Ha şuraya şey yapacaktık değil mi? Yok, unuttum. Hatta onu da meşeden, ay meşeden yapalım demişim, yapamayız. Tamam. Tamam. Hiç boşuna bence blokları harcamayalım. Bir dakika. Ağaç çıksa çok güzel olabilir ya. Ağaç çıkmadı ama hala. Ağaç çıkmadı. Çıkmıyor. Yürüme gidiyorum. Uley.
Yirmi gidiyorum.
<laughs> bir, iki, üç. Burası aslında... Aa yanlış yaptık ya, neyse. Bunu boz. Neyse bozmaya da ya. Niye, niye bozuyorsun? Burası hala alışamadım ya.
Tam bunlar kalsın ya, zarar yok. Öyle kalsın. Yine kazmaya devam ki. Allah. Hayır. İşte bundan korkuyordum ben. Kaç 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 kaç. Oy. Oo, çok korktum lan. Niye böyle oldu ya? Neyse tamam, bak işte bunlardan korkuyordum ben de. Creeper gelmesinde falan. Böyle kazalım. Kaz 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 kaz. Şunları bir daha alalım. Kaz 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 kaz. Yine devam edelim kazmaya. Aha Enderman. Kanka ben öleceğim yüksek ihtimalle ya. Gelme, gelme, öleceğim ben. Hayır ya. Kanka nasıl yapacağız? Aa dokunuyor mu? Aa ölüyordum. Vallahi ölüyordum. Aa öldürdüm. Ya kardeşim rahat kalın ya. Çaktırmayın. Ama elmas vardı. Demir kazma vardı elimizde. Heh, tamam demir kazma burada. Bir dakika. Şeyimiz burada. Şunları giy bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Her şeyimiz burada mı? Kazma. Tamam. Baltam burada. Tamam. Ee, altın düş altın gitti galiba ya. Altın şey olmuş olabilir. Altın gitti galiba. Barut burada mı? Barut da burada. Herhalde kaybımız o kadar büyük kayıp yok ya. Aynen sanırım yok o kadar büyük kayıp. Güzel. Tamam. Bunları at. At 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 at. Bunu da at, bunu da at. Bunu da atalım buraya. Şelalenin yanına alalım bunları da. Bunu da buraya buraya atalım. Bir dakika. Ee, dur meşe dikelim ya. Meşe dikelim. Meşe. Biraz da meşe çoğalsın. Şimdi kıralım bunlarla. Kır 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 kır. Aslında ee, top, toprakları almam lazım ama nasıl alacağım bilmiyorum. Tamam bir, bir tane çıktı. Olsun. Onları da buraya koyalım. Yine kazmaya devam edelim. Go. Böyle alalım. Arkadaşlar yani bu aralar böyle birazcık yani kazma olarak geç, yani kazmakla ilgili geçecek çünkü eşyamız eşya olarak çok zayıfız, öyle diyeyim yani. Ama isterseniz video dışında biraz böyle kasayım ama o zaman da hani mantığı olmaz. Bu arada bin kaç tane kazmışık. Güzel. Bu arada video yine herhalde olmuştur bu bir saat. Neyse. Yine kazmaya devam edelim diyecektim.
Evet, geldik yine. Dur, kazmamız kırılmıştı. Bir tane kazma yapalım. Bir de şimdi aklıma bir fikir geldi aslında arkadaşlar. Ee, video dışında, yani video dışında hızlandırma olarak şurayı ben doldurayım. Tamam mı? Bence öyle yapalım. Hatta şurada bir yer böyle bir, geç, bir yapayım. Aslında öyle mantıklı olur. Şimdi zaten belki yani unutmazsam ee, bu videonun sonuna eklerim hızlandırılmış bir şekilde böyle bir beş altı dakikalık. Evet, öyle bir şey yaparım ya. Eğer yani yorulmazsam. Çünkü bayağı yoruldum. Öyle diyeyim. Çünkü ağaç yeri yapalım. Belki ağaç yeri yaparım. Belli olmaz. Hani bilmiyorum. Aha, sonunda sandık geldi. Aha, isim kartı. Güzel. Bir sandık lazımdı. Güzel oldu. Sandık versen sandığı. Yani sadece sandık umurumda değil mi? <laughs> Hiçbir şey umurumda değil. Şöyle doğru koyalım onu da. Kazmaya devam. Kaz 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 kaz.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı.
Aha, bir tane daha sandık. Bir tane daha sandık. O güzel, bir tane daha güzel şey verdi. Altın elma. Hadi artık değişsin be kardeşim, bıktık ya. Ee, evet. Ama onu taş, tabii ki taştan yapacağım. O kadar da değil. Onu taştan yaparım. Taştan yapacak malzemem var mı? Balta yapacak malzemem. Çubuğum eksik. Değil mi? Evet. Hatta şunu yok mu burada boşaltacağım şey? Yok. Yok değil mi? Yok. Oh, yoruldum lan, niye böyle oldu ya? Şu arada şuraya da koyalım da. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bu arada arkadaşlar başka isterseniz seri, e, hangi serileri başka çekeyim bundan sonra, onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Dur, ha, şu ka kağıt varmış bu arada, isim, isim değiştirme kartı, vallahi güzel. Ee, başka atacağım bir şey var mı buraya? Bunu atabilirim. Başka da yok zaten atacağım bir şey. Burada üç tane var. Burada dört tane var. üç tane var. Bir tane var la burada. Şu dört tane atalım buna. Bunu ver. Bunu at buraya. Burayı da dört yap. Buraya bunu da at. Bunu al. Buraya iki tane var. Bunu da al. Buraya at. Bunu ver. Bunu at. dört tane varmış. Bir tane varmış. Onu da buraya at. Hoppa. Tamam. Güzel. Bunları da zınk zınk atalım. İsmet değerli. Tamam. Yemek, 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 yemek. Onları da buraya atalım.
üç tane paylaştıramayız. üç tane o yüzden bende kalsın. Şöyle yapalım. Dur, bu lazım olur. Aynen. Bu şekil. Var mı başka bir şey yapacağım? Yok. Güzel. Hatta şuna kemik tozu basacağım. Aynen, kemik tozu basacağım. Yanlış duymadınız. Yok böyle bir piyasa arkadaşlar. Kemik tozu basacağım. Vey! <laughs> Oğlan bir tane yetti, güzel. Hemen bunu kaz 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 kaz. Hatta çapayla bir de bunu süpürelim hemen, fidanları düşsün. Kaz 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 kaz. Aha, bir tane güzel düştü. Ee, arkadaşım. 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 Ne var lan, ne var?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
Uf, bazen geliyorlar arkadaşlar ya, gerçekten kusura bakmayın. <laughs> Bazen geliyorlar gitmiyorlar. Güzel. Hop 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 hop. Bu arada güzel altı tane olmuş. Oo. Bunu bunu da buraya. Zınk zınk zınk, güzel. Buraya büyür mü bu? Ee, büyür aslında da. Dur. Büyür aslında o. Dur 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 dur. Var onu da. Bastık mı kemik tozu kardeşim? Vallahi büyüdü. Ay, bileydim böyle olacağını. İğrenç ağaçtan büyüdü ya. Neyse. Tamam. Toplu, onu ben video dışında toplayayım ya. Hatta zaten birazdan hızlandırma zaten girecek yüksek ihtimalle arkadaşlar. Orada ben toplarım. Of. Bileydim böyle olacağını ya. Harbi, harbiden bileydim böyle olacağını. Şunları kazalım. Su hatta video e, hızlandırmada şu tarım işini de hallederim. Eğer halledebilirsem, unutmazsam. Yıldık ya vallahi billahi. Neyse bir iki yüz daha kazalım. Ay birkaç tane daha kazalım bari. Oh. Şu altmış beşte salalım arkadaşlar, bin yüz altmış beşte elli altmış. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Beğensin beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle Minecraft videoları gelmesi istiyorsanız kanala da abone olmayı aşağıdan unutmayın. Ve görüşmek dileğiyle, hızlandırmaya bay bay.